Parlamentolar Arası Değişim ve Dialog Projesi'nin sondan ikinci ayağı olan cinsiyet eşitliği ile ilgili olan uluslararası nitelikteki Paris'teki bu toplantı hep bütün kadınları bu noktada bir platformda birleştirdiği için ulusal ve uluslararası anlamda benim için çok değerli. Tabii burada programa baktığımız zaman iki gün boyun içerisindeki son derece yoğun ve kapsamlı konu başlıklarının içerisinde benim için hayati önemiyet arz eden, bu kadar geniş katılımlı bir toplantının içerisindeki cinsiyet eşitliği dediğimiz, insan hakları dediğimiz, cinsiyet eşitliği ve beraberinde insan hakları dediğimiz konunun öneminin altı çizilirken ne yazık ki Suriye'deki savaştan ve oradaki savaştan mağdur durumda olan, eğitim göremeyen çocukların, kız veya erkek hiçbir farkı yok, ehemmiyet arz etmemesi. Bu beni gerçekten ziyadesiyle üzdü. Buradaki arkadaşlarımızın da umarım ben bu soruyu sorduktan sonra aynı duyarlılıkla arkadaşlarım ve basını, biliyorsunuz bugünkü ayak da basın ayağı, yani cinsiyet eşitliğinde basının rolü noktasına baktığımızda basının da buna son derece objektif, insani, ahlaki çerçeveden bakmasını arzu ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Evet, sağ olun, çok mersi.